Mobil oynuyoruz. Bayağıdır oynamıyorduk P U B G'yi. Ee, ben de bayağıdır oynamıyordum ve geleyim dedim. Arkadaşlar size yepyeni bir güncellemeden bahsedeceğim. Yani birçoğunuz biliyordur. P U B G oynayanlar, çok güzel bir güncelleme geldi ve bu güncelleme gerçekten em, güzel. Bilmiyorum, bence güzel güncelleme kardeşim. Ama keşke daha iyisi olsaydı. Ama yok, tabii çıkın, ben atlayacağım. Tamam. Kanka silahım yok.
I need a weapon.
Kardeş doğru düzgün silah yok mu? Ama bir de kask lazım da kask da yok ki. Arkadaşlar. Hiç araba maraba yok mu? Biz ölürüz kardeşim böyle. Araba yok çünkü sınırdan nasıl ayrılacağız? Çünkü önüme adam çıkmadı vallahi. Biri çıksa vuracağım, öldüreceğim de yok ki biri.
Lan şey çıktı ya. Görmedim. Neydi? Altı yaz. Kanka keşke yok. Araba. Oğlum şurada adam var mıdır? Arkadaşlar, arkadaşlar bir tane motosiklet var, onu alacağım. Yani bir araca ihtiyacım var ya. Şuraya gideceğim de. Bizim üç numarada her kişi herkes öldürüyor tabi. Ben benim killim yok ki vallahi, kimse öldüremem. Bir bakayım. Tamam. Allah. Kanka bura karışık. Lan. Abi öldük ya.
Don't give up. Your
Please recall me.
Arkadaşlar çıkacağım ya. Çıkacağım. Arkadaşlar Livik oynayacağız. Bu tur çok kötü oynadım. Affedeceğim. Affedeceğim, bu tur çok kötü oynadım. Arkadaşlar ikinci tura başladık. Tamam arkadaşlar. Tamam. Geliyoruz. Tamam.
Abi. Başlığa nesene. Hayır hayır. Dur tamam.
Help!
Tofaşlı sınavı çok severiz. Hayır hayır yanlışlıkla. Sarılar abi iteriz. Yapılacak. Hı? Kanka hiç silahım yok vallahi kötüyüm. Çok kötü.
Marked a location. Marked a location.
Kanka vallahi of bu ne ya, dalga mı geçiyorsun oğlum, bende bir şey yok ki. Aha. Belki şuralarda bir şey var belki. Atlayayım.
Öldürmüş. Nerede? Lan ben baydım bu çocuğu da, nerede bu? Kanka ben o çocuğu baydım da yok. Kanka ben çocuğu baydım ama yok valla. Ben bulamadım çocuğu. Şuradan bakarak bulayım. Nerede lan, bir tane çocuk var burada. Kanka. Oğlum, arabanız marabanız yok mu? Dur ben çatıya pusacağım. Tamam. Ama orada da ben birini gördüm. Kanka mermileri kısıtlı kullanacağım. Oğlum ya, kelebek kanatını nereden buldun? Oğlum ben kaldım ya. Bu adam nereye gitti ya? Oğlum ben gidemem.
Kırmızı bölge etkin. Kanka bana az önce biri sıktı. Kim bilmiyorum ama sıktı. Kanka biri bana ateş etti. Vallahi ateş etti. Bulamadım ama. Yok galiba. Çünkü bana vallahi biri ateş etti. Drop düşecek. Drop düşecek. Kanka durun ya, beni de alın ya. Of, araba bulamadım. Yok ki burada bir şey. Bir araba lazım bize. Kanka ya keşke önüme araba çıksa. Arkadaşlar araba buldum. Bak. Çantada hiç benzin de yok deme lan bizim. Bizim benzin de yok vallahi. Kanka.
dört yüz elliye kendisi sen de sana bir milyon yedi yüz elliye gider. Yani bir milyon dört yüz elli arabayı satılığa koy yarın. Hafta içerisinde satarsın.
on üç numaranın yerine gideceğim. Arkadaşlar var ya, şöyle bir korkutma ateşi yapam da bizim tehlikeli olduğumuzu anlasınlar. Bizden kaçsınlar. Allah! Allah kahretsin. Tövbe tövbe. Allah. Allah'ım beni ne etmeye ya. Allah'ım arabadan düştüm. <coughs> Allah. Kanka arabadan düşmeyi nasıl becerdiğimi bilmiyorum ama. Neyse. Üf. Kanka ya kırmızı bölgeye mi gitsek acaba? Biz hiç kimse halledemiyoruz, öldüremiyorsa. Bir kişi de ölmüş. Ah.
Çık.
Tamam.
Kanka.
Sen de
Teker adam. Şimdi bizim arabayı e, çatışmalarda şey yaparlar. Lan kim bize sıkıyor? Oğlum sen mi bize sıkıyorsun lan? Lan oğlum bu kim? Arkadaşlar karneler nasıl? Benim karnelerimin hepsi çok iyi. Umarım sizinki de hepsi iyidir.
biraz bence o almaya niyeti var. İbrahim aşağı
Şu boş şeyleri atan kanka. Hepsini bak. Tamam. Şu bisikleti alalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bisiklete bir şey olur.
He. Ee, ben ben
Kanka şimdi bisiklete de bir şey olur ne olur ne olmaz. Şunu bir alayım. Oo bunun iyi silah varmış.
E, para isteyeceğine kadar zaten sen vermiş olmuyorsun.
Ama kanka ben bu silahı alamam çünkü mermisi çok az.
Biz de evin kirasını almıyorsun.
Kanka gel ya. Hmm. Öf ya.
Yani ama ev sahibi olacak abi.
Kanka gelsin. Kanka. Kanka şurada motor da var ya. Şurada araba var. Bunu alacağım şimdi sonra da onu alacağım. Arkadaşlar karneleriniz iyidir umarım. Benimki iyi. Yani, yani benimkinin hepsi iyi. Ben dörde gidiyorum da.
Ben bir şey yapamıyorum.
Umarım sizinki de iyidir.
Yani adamın
Kanka nasıl elli kişi aldı? Allah çok da almayın ben.
sen de istersin telefon başına
Oğlum araba var.
Ben
Tamam. Öldü mü lan o?
Kanka kaçırdım ya. Nerede bu? Kanka. Dur lan. Kanka bas. Çok iyi. Allah. Kaç kanka. Kanka kaç. Kanka kaç ya. Ne yapıyorsun ya? Ya nasıl bir şeysin ya? Kardeşim vallahi ya vallahi. Ya oğlum olur mu böyle şey ya? Arkadaşlar bay bay, hoşça kalın. Ee, sizi seviyorum.